Güvercin yem ve destek ürünlerinin doğru adresi Turgut Yem, güvercin sevdamızı sunar.
Evet Sayın Köy T V izleyicileri, şu anda Konya Kulu'dayız. Basri Kuşlar kardeşimiz beş Mayıs bugün de Dünya Kuşlar Günü nedeniyle de yarışmaya da kuş uçacak kendisine başarılar diliyoruz. Şimdi bundan sonra Konya Kulu'daki bütün kuşçu arkadaşlarla bir istişare yapacağız. Konya'daki kuşların ne yaptıklarını, zorluklarını neler çektiğini, meraklarını inşallah sizlere göstereceğiz. Şimdi Basri kardeşim kupaya kuş uçuracak. Dünya Kupası. Türkiye Konya Kuş Turnuvası'nın Dünya Kupası. Buyur kardeşim, kuşunu koy yerine. Beyaz dişi mi erkek mi?
Dişi herhalde.
Beyaz dişi yarışmaya kuş uçuracak. Biraz sen de bir geç çeksin kuşunu. Kuşu al kardeş. Şu anda Konya Kulu'dayız arkadaşlar. Konya Kulu'nun çok meraklı. Kendisi hayvancılık, başka hayvanlar da var. Hayvancılık yapıyor. Şapkayı biraz yukarı kaldır. İnsanlar seni görsünler ha. Meraklı bir abimiz, kardeşimiz. Ee, bu işe nasıl başladığını, bu işin nasıl meraklı olduğunu, bu işe nasıl gönül verdiğini yine güzelce kendini tanıtarak buyur anlat abim. Dinleyelim seni.
Önce ben Hasan Hüseyin Görgülü, memur emeklisiyim. Ee, Kulu Merkez Karşıyaka Mahallesi'nde ikamet etmekteyim. Ee, bu İslam aleminin önce Ramazan kutluyorum, Ramazanlarını. Hayırlı olsun. Ayrıca Türkiye Cumhuriyeti'ne, milletimize bu hastalık korona denen illetten Allah bizleri uzak tutsun, korusun diyorum. Ve Aydın Bey'e bu konuda teşekkür ediyorum. Bu bize bu kuşçuluk camiasında bize baş olup da e, gelip tanışma, tan, kuşları tanıtmakta bizlere yardımcı olduğu için. Kuş, e, biz oyun kuşu besliyoruz. Dam üzeri deriz tabii ki. Aydın Bey, siz sorun, ben cevap vereyim. Nasıl?
Ee, şimdi hayatında hiç kuş oynattın mı? Oynayan kuşun oldu mu?
Ben tabii ki çok kuş, çok kuş oynattım.
Taklacı kuşlarda oldu mu? Onları bir anlat bakalım. Nasıl iyi bir kuş?
Benim kuşum, ben e, şöyle e, hayalimdeki ve oynattığım da oldu.
Unutmadığın kuş hangi kuş?
E, benim hayalimdeki kuş iki metreye, iki buçuk metreye, üç metreye gelecek ve yumularak, kapatarak gelecek. Geldiği zaman taban tokadını nasıl yapıştırdıktan sonra böyle e, sert bir şekilde her bir tokatı, her bir tokat arası e, iki metre en az üç metre olmak şartıyla fışkıracak, otuz metre, yirmi beş metre e, istikrarlı ve son tokatını bağlayan bir kuş.
Nasıl fışkırıyor? Nasıl?
E, aradığım hayalimdeki bu ve var da yani bende.
Aradığın bu yani.
Neticede inşallah gün gelir bunlar da e, Aydın Bey bize inşallah e, buyurduğunda, geldiğinde onu da gösteririz.
Hazırlayıp uçacaksın.
Şu anda evet, şu anda zaten hava şartları bugün uygun değil. Bir arkadaşın e, kümesindeyiz. Ne, e, kuş tabii ki özellik Aydın Bey ister. Ne özelliği? Kanat özelliği. Ee,
Kanatlar nasıl olacak mesela?
kanatların ucuna vurmayacak. E, tifsitmeyecek bunu, kanatlarını.
E senin bugün kümesindeki bütün kuşların kanatları tifsilmişti.
Hayır, onlar uçmayacağım diye makaslı, evet, makaslı olduğu için evet, cibal, evet, o yüzden öyle.
Ha, uçmadığı için yani. Ha, pardon. Cibalı onlar.
Neticede Kuş e, eline aldığın zaman çoğu kim olursa olsun bunu göz ardı etmiyor. Kuyruk açımı, ayaklarını sıkması, hayvan kendini elinde sıkması lazım. Ee, eline boş bıraktığın zaman oyun kuşunu kolay kolay elinde fırlamaz. Sen atmayınca, fırlatmayınca seni böyle elinde çırpınır durur, sıkar. Tırnaklarıyla bir atmaca gibi eline yapışır. Neticede e, kuşta özellik isterim. E, benim standardım ala olmayacak, sade renk olacak. En çok e, sevdiğim renklerden gök, boz, e, sıçan tüyü, e, siyah, Arap yani. Bu tür kuşları tercih ettiğim oluyor. E, neticede böyle bu tür kuşlardan biz uçuruyoruz ve yani şeyimiz de bu. Aydın Bey'in sorusuna cevap vereyim.
Evet, e, sayın seyirciler güzel anlatıyor.
Düş, aklıma
Güzel kuşları da varmış kendisine ama ben gittim kümesinde. E, şimdi onu ziyaretine gidiyoruz. Güzel kuşları var. İnşallah oynatacak da, yarışmalara da katılacak.
inşallah.
Başarılarını diliyoruz dayımızın. Şimdi yanımızda gene bir genç kardeşimiz var. O da çok meraklı. Seni tanıyalım hadi.
Merhaba.
Yüksek sesle konuşursan
Ben Konya Kulu'dan Ali Atak. Ee, yaklaşık on iki on üç yaşından beri bu güvercin besliyorum.
yüksek yapalım.
yirmi bir yıldan yirmi bir yıldan beri besliyorum. Ee, öncelikle Aydın Ataman abimizin e, ta Ankara'dan buraya gelip de bu çekimi yapıp bizleri bu şekilde onurlandırdı, gururlandırdı. Kendisine teşekkür ediyorum.
Ben de teşekkür ederim.
Ee, oyun kuşu, yani biz oyun kuşu besliyoruz, taklacı diyoruz.
Bu sevdaya nasıl başladın? Nasıl sana bu aşık oldun?
Ee, bu sevdaya, şimdi benim iki dayım var. İki dayım da güvercin hastası. Güvercin besliyorlar.
Dayıdan geç.
Dayıdan geçme.
Dayılardan geç.
Ee, yaklaşık doksan senelerinde köye gittiğimde işte dayılarımdaki kuşlara göre göre o şekilde başladım.
Zaten derler ya oğlan dayıya çeker.
<laughs> Aynen o şekilde.
Ha, dayıya çekmişsin yani.
Bize dayıya çektik. Zaten babam da öyle diyor. <laughs> Bu hep dayısı diyor. Ee, oyun kuşu e, oyun kuşu dediğimde hani oyun kuşunu eline aldığı zaman oyun kuşu bir kere hafif olacak. Elini aldığın zaman bu şekilde tüyleri böyle pamuk gibi olacak, ipek gibi olacak. Biz o şekilde kuşları seviyorum ben. Böyle hani kamış gibi sert kuşları ben sevmiyorum. Ee, lafın kısası biz damcı seviyoruz. Damcı derken de böyle
Artık damcı değil de sefer kuşu. Sefer kuşu.
Sefer kuşu yani, seferci diyelim yani.
Ha. Dayı eski kuşçu olduğu için kuşu, sefer kuşunu bilmiyor, onun için damcı diyor.
Ama şimdi şöyle söyleyeyim, ben böyle doksan sekizlerde iki bin yıllarda izlediğim, beslediğim kuşları e, şu an e, piyasada pek göremiyorum.
Evet.
Hani bizim istediğimiz bir buçuk, e,
Niye göremiyorsun? Neden göremediğinizi söyleyin.
neden göremediğimiz şimdi şu şekilde. Eskiden kuşçu azdı. Kuş besleyenler de böyle hep olgun insanlardı, sayılı insanlardı. Onlar da böyle hani özünü bozmuyorlardı. Ama şimdi yediden yetmişe herkes kuşçu oldu. Yani iyi ile kötüyü karıştırıp piyasaya çok kuş süren oldu. Havacı ile damcıyı vurup da mesela çok kuşlar kırıldı. Kırıla kırıla nesil bozuldu. E, nesil bozulunca da tabii e, eski kuşları da e, bulmak zor oldu. İlla ki var. Görüyoruz da. Ama hani bizim istediğimiz kuş bir buçuk iki saat uçsun. Adam boyu iki metre, üç metre gelsin. Hani daban vurursa vurur, vurmazsa da olur. Ama şöyle üç dördüne oynasın. Her tokat arası on metre, on iki metre olsun. Zaten o şekilde kuş üst takla vurduğu zaman on metreyle zaten yok olur gider. Ha biz öyle sekiz, on, on beş, yirmi vursun istemiyoruz. üç dört vursun.
Vursun canım, niye vurmasın ya? Beceriyorsa vursun, niye korkuyorsun?
Ee, ya beceriyorsa vursun da ha biz eski kuşlardan anlatıyorum şimdi.
Hı.
Benim gördüğüm kuşlar.
Şimdi eski kuşlar, eski kuşlar diyorsunuz da eski kuşlar daha kötü. Eski kuşlar saatlerce uçar. Konmazlardı. Te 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 te. Şimdi eski kuşları anlatırken yeni kuşlar daha güzel bence. Bence daha güzel. Çünkü ben otuz yıldır bu işi yapıyorum.
Ya şimdi yeni kuşlar,
Şimdi yeni kuşlar daha güzel, daha seferli, daha bilinçli, daha uzun fişek yapıyor. Tamam, konanları çoğunluk konuyor ama niye konuyor?
evet, evet.
Ee, çok ekstra şeyler yapıyorlar. Normal canları yetmiyor şimdi bunun ama bunun konmayanı var.
Aynen, aynen, aynen.
Konmayanı besleyeceğiz, konmayanı iyilik edeceğiz. Bence şu andaki nesil kuşlar, şu andaki nesil kuşlar zaten yarışmalara çok güzel kuşlar.
Evet.
Profesyonel o besleyenler uçuruyor. Anladınız mı? Dediğim gibi doğru.
Evet.
Herkes kuş besliyor ama bunu profesyonel yapan insanlar var.
Yapanlar var tabii.
Onlarda çok güzel kuşlar var. Uzun fişek yapanları var. Taklalı inen var. Mesela Ankara'da iki üç tane kuş uçtu. Çok uzun fişek ve taklalı iniyorlar yani.
Yani gördük.
Yani uzun giden kuş konacak bilmem ne, öyle bir şey yok. Onun için yeni kuşlar bence daha iyi. Yeni nesil daha iyi. Bak eski kuşlar çek şunu. Eski kuşlara bak. Hala kafaya takmışlar ta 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 taları. Ta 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 talarla uğraşıp gidiyorlar. Onun için yeni kuşlar daha iyi. Bak bir sana bak, bir de ona bak.
Ya şimdi yeni kuşlar, şimdi yeni nesil nasıl böyle cengaverse yeni kuşlar da böyle işin ittilini biliyorlar yani.
Yok.
<laughs> Yani onun için böyle iyi kuşu bulmak e, çok zor.
Gevşetiyorlar.
E, ben de de şimdi on bir yıldan beri aynı beslediğim damarlarım var. Hani Onları seviyorum. Yani dediğim gibi ben çok taklalı kuş sevmiyorum. Öyle altmış, yetmiş, seksen metre kuş giden kuş da olmasın. Böyle otuz kırk metre üç dört taklayla oynasın. Bizi tatmin etsin. on bir, on iki sefer, on beş sefer yapsın yeter. Bizim aradığımız kuşlar bunlar. Ee, ben tekrar Aydın abime teşekkür ediyorum.
Biz de teşekkür ederiz.
Varsa sormak istediğim soru.
Evet sayın seyircilerimiz, bugün beş Mayıs Dünya Kuşçular Günü olarak federasyon olarak da biz kabul ettik, onayladık. Tüzüğümüzü de yazdık, karar defterlerimizi de yazdık. beş Mayıs Dünya Kuşçular Günü bugün. Bütün güvercin meraklar, dünyanın elindeki kuş mesleği arkadaşları da buradan tebrik ediyoruz. Günlerini de kutluyorum kendilerini. Devam ediyoruz programlara.
Teşekkür ederiz.
Başka bir arkadaşlarımız daha var. Onları da alalım.
Sağ olun.
Evet sayın seyirciler, şimdi de yanımızda Basri Küçüköner kardeşimiz var. Bu çok aktif, çok başarılı, bu işe, e, konuya çok güzel kuşlar kazandırıyor. Ankara'yla Türkiye'nin nereye teması var, dünyanın nereye teması var zaten. Kendisine buradan teşekkür ediyorum. Kuşçular çok şeyler katıyor kulu olarak buradan. Kardeşimiz bizim burada kulu sorumlumuz zaten. Kendisi bu işe nasıl başladı, nasıl meraklı, bir de kendisinden dinleyelim bak.
Valla selamünaleyküm herkes. İlk önce Köy T V'ye.
Tanıştım bağır.
Ben Hasan Basri Küçükener. Konya Kumluyum. Vallahi ne diyeyim işte.
Anlat, nasıl başladın, nasıl var?
<laughs> Vallahi kuşçuluk çocukluktan heves. Yani görerek kuşçuluğa aşık olduk biz bu sevdaya.
Devam et, anlat.
Vallahi devam ediyoruz. Daha iyisini beslemeye çalışıyoruz. Geziyoruz. Türkiye'nin gitmediğimiz yerleri yok. Aydın abinin yanından ayrılmıyoruz zaten o konuda. Bizim büyüğümüz. Bize yardımcı oluyor sağ olsun. İyilerini uçurmaya çalışıyoruz. Kupalarda işte
Yazıldım, devam ediyoruz.
yazıldık. Devamlı kuş uçurmaya çalışıyoruz. Bugün de bir kuşumuzu attık işte. İnşallah daha güzel olacak.
Arkadaşlardan istediğin bir şey var mı? Anlat arkadaşlar. Mehmet diyor bunu yurt dışına çok meraklı arkadaşımız var.
Evet.
Devamlı senden temas içinde.
Bizim bura genelde hep yurt dışında.
Ha, anlat.
Biz yurt dışıyla genelde içli dışlıyız. Bizim yurt dışındaki arkadaşlarımız da hep güvercinci, kuş hastası. Onlarla işte istişare yapıyoruz. Türkiye'de nerede kuş varsa onun peşine düşüyoruz.
Evet.
İyisini beslemeye çalışıyoruz yani. Herkes iyisini beslesin arkadaş. Kötüsüyle işimiz olmasın. Böyle yani.
Evet, Basri Küçükenar kardeşimizin diyecekleri bunlar. Kendisi heyecanlandı, pek konuşamıyor.
Ee, heyecanlandım.
Şimdi yanımıza şunu çıkartayım. Ben yanımızda şimdi bir başka meraklı arkadaşımız var gene Konya Kulu'dan.
Evet.
Kendini tanıtlayıcım. Nasıl meraklandın bu?
Ben Mehmet Demirkıran. İşte kuş heveslisinden bir kişiyiz. Buraya toplanmamızın sebebi de e, kuş izliyoruz şu anda.
Yüksek ses.
Biz e, babadan kalma meslek, kırk yıllık kuşçuyuz. Tabii iyisini arıyoruz. E, iyisini de bulduk muydun e, kıyamıyoruz, makaslıyoruz. Ondan sonra üretmeye çabalıyoruz derken o arkadaş istiyor falan derken bayağı uğraş istiyor bu kuş, emek istiyor. Efendime söyleyeyim, Ee, şimdi bir kuştan e, biz e, beyin olarak daha fazlasını istiyoruz. Sadece bu kuştu. Mesela şu anda bak, yarışta kuş. Ee, kalabalık olduk. Kalabalık olunca kuş kalabalığa alışkın değil. Ee, geleceği yönden gelmiyor, başka yönlerden sapıtmaya başlıyor, değil mi? Evet.
Tabii kuşlara önem vermek çok zor.
Evet.
Kuşa gününü yakalamak.
Önem vermek, e- eğitim vermek zor. Ya biz de bunların çabasındayız. Kendi çapımızda iyi kuşlarımız var. Tabii yok değil, var. Arkadaş, arkadaşlarında da elinde iyi kuşlar var. Bunların çabasındayız. Bunları göstermek istiyoruz. Herkeste de iyi kuş olmasını diliyoruz.
Evet e, sayın seyirciler, şu anda gene yayınımızdaki yarışmamız bitti. Yarışmadan sonraki istişarelerimizi yapıyoruz. Bu buranın e, eski kuşçularından kardeşimiz, kendisini tanıtalım, kendini tanıyalım. Bu işe bu emek vermiş, yıllarını vermiş bir kardeşimiz. Evet kardeş, yüksek sesle kendine bir tanıt, mikrofonumuz olmadığı için pek çıkmıyor.
Evet. İsmim Ali Osman Samancı. Ee, kırk yıllık güvercin besliyorum. Ee, bizim Kulu'nun eski kuşlarından bahsedelim, değil mi?
E, anladım, yüksek bir ses.
Ee, Kulu yirmi yıla kadar, yirmi yıl önce falan havacı kuşlar e, genelde beslerdi bizim Kulu. E, yirmi yıldan bu yana damüstü kuşuna, yere gelen kuşları besliyoruz işte. E, genelde Ankara kuşları besliyoruz. E, kuşlarımız bu şekilde.
Nasıl başladın bu işe? Nasıl bu sevda, bu kolda bu nasıl gelişti?
Vallahi ta çocukluğumuzda işte e, ilkokulda e, ta başlarken işte çevremizin güvercin beslediğinden dolayı kendi içimizde de güvercin sevdalığı vardı.
Onları anlatın yani. Nasıl başladı?
Ondan dolayı ta ilkokulda başladık. Yani kırk küsür senedir de hala güvercin besliyoruz. E, herhalde bu gidişine biz ölesiye kadar da bizimle gider gibimize geliyor yani.
Bırakmak mümkün değil bu sevdayı.
Mümkün değil yani.
Sizin buranın en aksi, en böyle iddiacı kuşçusu bu mu?
Ee, bölüm olur Hasan Hüseyin Görgülü. Evet. Ee,
Ama anlatır anlatır uçuramaz değil mi? Öyle mi?
uçuruyor. Niye uçurmasın böyle?
Böyle bir başarısı var mı, bir aktif
Uçurur.
Uçuruyoruz canım.
başarısı? Şapkanı şöyle kaldır, Türkiye seni tanısın şöyle.
Nasıl uçuruyor?
Ha. Tamam şöyle dur bari.
Şakası var ya, adam iyi satıyor.
Aksi aksi konuşuyor, herkesin kuşunu beğenmiyor.
Uçur, uçur, uçuruyoruz, uçuruyoruz Aydın Bey, niye uçurmayalım?
Anlat bakayım neyi uçuruyorsun? Sen ne uçurdun hayatında? Ne uçurdun?
Tabii ki e, ben otuz yıla yakın kuşçuluk mazim var.
Anlat, anlat bakayım. Ne uçurdu arkadaşlar? Oynayan kuş gördünüz mü?
Ben gördüm abi.
Ha şimdi yap.
E,
Abilon karalar var.
Ha.
sıçan tüyler uçurdum. E, otuz metre, otuz beş metre oynayan kuşlarım vardı. E, yavru
Korona moron olmadın, ateşin yok değil mi?
yok canım.
Aman ha.
Aydın Bey, e, hayır, hayır.
Böyle fazla salladın gibime geliyor.
Anladım o fazla.
Bir de otuz otuz beş sefer yapıyor der şimdi.
Kendi de şaşırttı. Kendi dediğine kendi
yirmi,
otuz sefer.
de şaşırttı.
yirmi üç sefer yaptı.
Ha.
Bu e, seyreden arkadaşlarım şu anda yanımda, burada değiller.
Ha,
E,
Onun için konuşuyorsunuz.
öldüler mi?
yok canım.
Öldüler mi? Yaşıyorlar mı? Allah uzun
Ya, <laughs>
Dayı ben
ömürler versin.
Allah uzun.
vardım ya, frengi diyorsun. Ben vardım ya, yirmi sefer yaptı.
Ha ha kuru, ha, Ali Bey vardı. Bak
Bak
Ha, şöyle
Ali Bey
bak ya ama
şapkalı.
şahit.
yirmi sefer dedi, sen yirmi üç dedin. Bir yalan var.
yirmi üç, yirmi üç sefer, yirmi üç sefer yaptı.
yirmi üç, yirmi üç yaptı. O üç yaptı. Her, her
Kaç metre gidiyordu Ali Bey?
Sen kendin söyle.
gelmesi ortalama otuz metre, yirmi beş metre.
Yani oynuyor. Yani e, şu anda yavrular var. E, oyuna oturtturduğum. Al, zamanla inşallah Aydın Bey gelirse bize
Gelecek tabii canım.
Çağırırsanız geleceğim.
Tabii yazarsan
çağırır. Bu her
Çağırırsanız gelir.
kapıya gelir.
zaman, her zaman için buyurun gelin. Bende değişik denizli meraklı şey var.
Horoz.
Denizli horozları var.
Her türlü hayvan var gördük canım.
Büyükbaş, evet büyükbaş e, simenta hayvan beslerim.
Bakın sayın seyirciler, ben kuş soruyorum ineğe geçtik. Yani güvercin olmadığı belli oldu sana.
Neticede evet, ya, yok, hayır hayır.
Onun için iddia etme.
Adam kuş oynamazsa ne yapsın abi?
Yani ben her tür hayvan sevgisi var bende.
Ha, hayvan sevgisi var.
Güzel hayvan taşırım. Yani benim şeyim bu.
Evet, tebrik ederiz size. Var mı arkadaşlar içinizde anlatmak isteyen? Gel bakalım belediye kardeşler.
Arkadaşlar.
Şimdi bak bizim kulunun e, yaşı itibariyle, yıl itibariyle benden biraz daha eski bak Mehmet kardeşimiz var yani.
O konuştu, anlattı o.
Öyle mi?
Hiç konuşamadı yani.
Ha, şey itibariyle de ikinci ben gelirim yani. Çünkü yaş itibariyle bir de bu babadan gelme onun kuşçuluğu. Gerçekten babası bizim kulunun yani e, Allah rahmet eylesin öldü gitti ama bizim kulunun hala namıyla e, Topal Abdurrahman derlerdi. E, namlı kuşçularında. Ya o zamanki kuşların şeyiyle yani bu yere gelen kuşlar bizim Kulu'daki eski dediğim gibi e, yere gelen kuşlardan filan beslemezdi bizim Kulu'nun halkı.
Havacı, Konya, Konya usulü kuş.
Koy bizimki evet yirmi yıla kadar öyleydi.
Ha.
yirmi yıldan sonra e, ağır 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 bu şekil dönme yaptı yani.
Yalnız e,
Dama yönel.
Doğru yani.
bayağı gelişme var Kulu'da. Çünkü oyun kuşuna merak sardınız. Daha iyilerini aramaya çalışıyorsunuz.
Evet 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 evet. Doğru doğru doğru.
Daha iyi Ankara'yla mücadeleye giriyorsunuz.
Tabii tabii tabii.
Çünkü bir yarışmalara da katılan en az on beş tane yarışmacı var şu anda Kulu'da.
Evet evet.
Bir Ferhat Deli Ferhat'ınız var mesela. O ta
Evet o benim yanımda yetişti.
Deli değil,
oralardan saldırıyor yarışmalara.
<laughs> Doğru.
çılgın.
Var var yani.
Çılgın Ferhat'ınız var. Güzel kuşlar olacağına inanıyorum şu anda.
Çılgın Ferhat'ımız var, deli balaklarımız var. Çeşit çeşit, çok.
İnşallah.
Delimiz çok.
Çok çok. Burnunu diken iki kuşunu kuş zannediyor bazıları.
yirmi beş.
Gel anlat. Yani mikrofona da daima ver, anlatan bir anlat kuşlarınızı ya. Şöyle babadan kalma kuşlarını anlat.
He?
Anlatsanıza ya.
Tabii canım senin kendi mameli öz kuşlarınızı anlatın eski.
Öz kuşları anlat.
Eski kuşlarımız e, mesela biz babadan kalma bu meslek.
Yüksek ses.
Eski kuşlarımız e, ne derler? Havacıydı.
Doğru.
Havacıydı. Nadirdi böyle dama gelip e, alanlar. Şimdi mesela bu yirmi yirmi beş yıl oldu. Damcıya meyil oldu bütün Kulu'da arkadaşlar. Bazı kesimleri havacıya doğru meyilli yine.
Ekserisi damcı. Ha, damcı olarak da besliyoruz. Mesela iyisini çıkartmaya çabalıyoruz. İyisini üretmeye çabalıyoruz. Şu anda diyeceğimiz bu.
Evet sayın seyirciler, şimdi Necdet kardeşimiz, Necdet Yıldırım Başkan Yardımcımız, Hakem Komitesi Başkanımız. Kendisiyle beraber görüyoruz. Kendisinde bu gördüğün ne gördün kardeşim? Bunu belki Kulu'daki incelemeyen.
Şimdi öncelikle bütün kurullara e, teşekkür ediyoruz, sağ olsun. Bizi misafir ettiler.
Teşekkür.
Çıktık geldik Ankara'dan. Ben de Türkiye Oyun Kuşu Federasyonu Başkan e, vekiliyim. Aydın Ataman Bey'in yardımcısıyım. Basri kardeşimizin kuşunu puanlamaya geldik, bir de Ferhat kardeşimizin. Geldik, kuşlar bugün gününde değildi. E, üzü, üzüldük yani, tekrar yana girdiler ama e, kuşlar istediği performansı vermediği için. Gördüğümüz kuşlarda e, şey var, ışık var. Kuşlardan ziyade arkadaşlarda daha çok ışık var. Yani hırslılar, mücadeleciler, hevesliler. Yani gerçekten biz gurur duyuyoruz. Özellikle Basri. Ben çok takdir ediyorum. Takdir ettiğimiz bir kardeşimiz. İnşallah başarılı olurlar. Ondan ziyade misafirperverliklerden dolayı da teşekkür ediyoruz bütün arkadaşlara. Vallahi biz herhalde buraya çok çok sık sık gelip gideceğiz herhalde. Bizim gördüğümüz.
Evet, bir de genç bir arkadaşımız daha var. Gel bakayım.
Bir de şeyi söyleyeyim. Ee, bugün beş Mayıs, Dünya beş Mayıs e, Güvercin Severler Günü.
Konuşsana, niye böyle? Niye geç?
Hayırlı olsun inşallah. Böyle bir şey oldu bugün. E, güver, güvercin Severler Günü olarak e, şey yaptık. Karar verdik. Bugün beş Mayıs Güvercin Sevenler Günü kutlu olsun bütün herkese.
Evet, e, genç bir arkadaşımız. O da çok meraklı.
Merhaba.
Sen yüksek sesle. Yanaş şuraya, yanaş yanıma yanaş.
İsmim Zeki, soyadım Ercan. İki yıldan beri yapıyorum bu işi. Valla e, dayımın yanına gide gele gide gele namı diğer Çılgın Ferhat. Basri abim olsun. Onların yanına gide gele gide gele bu kuş e, işe aşılandı bana. Uçuruyoruz, iyisini arıyoruz. İnşallah iyilerini uçurmaya bakacağız. Aydın abimin yanına gide gele. Hani iyice merak sardık bu işe, kupaya. Arkadaşları göre göre iyice hırslanmaya başladım. Ee, şöyle söyleyeyim, iki yılda da burada da herhalde üstüme de kuş uçuracak yok. Hani gördüm.
Dayıdan daha mı iyi kuşçusun?
O kadar iddialıyım diyorsun yani.
Vallahi abi o kadar da iddialıyım. Hani gör kimde?
Dayıdan daha mı iyi kuşçusun şimdi? İki yıllıksın, adam kırk yıllık.
Vallahi abi kırk.
Onu bir aya mezarda onun için.
<laughs> Onun bir ayağı mezara gitmiş zaten.
On. Yazık sen.
Şimdi zaten sınırdaymış. altmış dört sınırına takıldı. Ee, bir sene sonra zaten sokağa da çıkamaz.
Vallahi Basri abinin yanında işte yetişmeye çalışıyoruz inşallah. Güzel kuşlar uçurmaya bakacağız.
Evet, e, sayın seyircilerimiz, Kulu'daki arkadaşlarımız e, biraz kameradan heyecanlanıp konuşamıyorlar. Bir zaman e, çabuk geçti. Bir de moralleri bozuk. Kuşları istediği performansı vermedi. Yana hak dediğimiz, yani tekrar bir uçurma hakları daha var. Ona girdiler. İnşallah bir dahaki uçurma haklarında zaten çok hakları var da kuşlarına birer hak daha aldılar.
İnşallah e, bir dahaki program, e, yarışmada kendilerinden daha iyi performans bekliyoruz. Evet, diyeceğim bir şey var mı kardeşim, kuşçu kardeşlerim?
İklim şartı da biraz bugün rüzgarlıydı.
Havadan.
Kuşlardan ondan da hava kasvetli. Bunlar kuşlar da etkiliyor ister istemez.
Tabii.
Ee, Zeki kardeşimiz zaten heyecanlıydı. Onun heyecanı kuşa yansımış. Kuş da heyecanlıydı.
İki gündür de uçuramamışlar.
Ama Basri e, bu tecrübeli. Ama iklimi ayarlayamadı herhalde.
İki gündür de uçuramadıkları için kuşlar randıman vermedi.
Evet, iki gün uçuramadık. Antrenmanı vermediği için kuşlardan performansını alamadılar. Yani onun için de tekrar bir hak daha tanıdık. Tekrar yana katıldılar. Bir daha geleceğiz. İnşallah bir dahakinde başarılı olurlar. Biz başarılı olmanı temenni ediyoruz. Valla e, işte bu hırs şey yapsınlar.
Teşekkür ederim.
Yani e, çaba sarf etsinler genç arkadaşlarımız.
Tabii abi illa ki birbirimizi geçme hırsı olacak ki
Ya burada zaten bizim yapacağımız başka bir şeyimiz yok. Hani öyle bir
Ama bu e, şey abilerimiz de, yaşlı abilerimiz artık gençlerin önünü açsın.
Ben rekabeti severim.
Ha, e, yani
bizlere bırakın artık.
Buyursun, benden üstün uçursun, uçursunlar.
iyi örnek olamamışlar. Bu zamana kadar zaten bir şey yapmamışlar. Bundan sonra zaten yapamazlar. Çünkü
Yani
Ne uçursun anlamadım.
ayaklar çukurda.
benden e, rekabeti severim diyorum. Buyursun.
Vallahi gençler sahip, büyük olarak sana saygısı çok da kuşçulukta yeriz diyorlar.
Vallahi biz buradayız. Geliriz puan.
Ham ederiz diyorlar.
Yesinler. At, kuş havada, balık havada diye, diye yani.
Aynen öyle.
Buyur atalım.
Aydın abi bir de Kulu'da öyle bir sosyal faaliyet
Her zaman için.
Buyur atalım değil abi.
yeri yok.
Şimdi biz
Öyle eğlence merkezi olsun, gidecek,
Her, her zaman için.
bu
Ben hazırım.
gezilecek yer olsun. Öyle bir yer yok.
bu platform güzel bir platform.
Yani burada bizim tek zevkimiz, hobimiz, kuş.
Yani şu sonuçta herkes herkes katılabilir bu platforma. Zaten amacımız herkesin bir tane şampiyon olacak.
Vakitlerimizi bu şekilde değerlendiriyoruz.
Sonuçta onu belirlemek lazım. Kulu'da da e, kim iddialıysa yazıldı mı bilmiyorum ama yazılmadıysa ben şeyimi kullanıyorum.
Yazıldı yazıldı.
Ondan sonra yazıyorum. Yazalım Aydın Başkan. O abimizi bakalım ne kadar e, şey var görelim.
Yazdım zaten, yazdım. Yazdım ben dedim, e, yönetim olarak karar aldık, seni kupaya yazdık.
İnşallah.
Tamam.
İnşallah maşallah yok. Beş ay sonra görürüz.
Ondan sonra yarışmayı göreceğiz. Yani kimseyle iddialaşmana gerek yok. Siyah defter burada. Orada orada göreceğiz artık.
Evet. Ben kupayı, yalnız bende bir inat var.
Yani önemli olan orayla iddialaşmak. Abi.
Kupayı aldım bırakmam ha.
İnşallah temennimiz o.
Oraya konuş, oraya, oraya konuş.
Yani temennimiz o.
Seriye mi kadar?
Öyle yani Aydın Bey.
Vallahi bugün geldik işte kuşları bilmiyoruz ama e, ne böreğiydi? Tatar böreğimiz çok güzeldi.
Evet. Afiyet olsun.
İkramdan dolayı teşekkür ederiz.
Evet, ikramdan ötesi teşekkür ederim. Güzeldi.
Evet, e, sayın seyircilerimiz, bizim e, buradaki programımızı burada bitiriyoruz. İnşallah bir dahaki programda görüşmek üzere. Şimdi Basri kardeşimizin bir de kuşlarını çekelim. Gelin. Basri Bey kümeslerini göster de vakit geçsin. Bak şuraya konuş. Evet. Basri Bey'in kuşları, e, beslediği kuşlar, damızlık kuşları, kümesleri ayrı ayrı göster bakalım. Yavru kümesi.
Sonra uçum kümesimiz.
Bura uçum yavru kümesi ayrı. İçeri çek şöyle bak, içeri git şöyle. Uçum yavru kümesler arkadaşlar, sayın izleyiciler. Gel bir de bu yana bakalım.
Gel sen göster. Kuşları ne yapıyor? Kuşları görüyoruz. Evet. Evet, damızlık güzel kuşları.
Burada damızlıklarımız,
Damızlıkları güzel kuşlarını göstereyim. Kirliyle göster bakalım. Bir toplanmıyor mu?
kirlilerimiz. Burada dişi erkek ayrı ayrı muhafaza ediyoruz.
Evet. Şunları da çekiyoruz. Yumurta yapanları falan çek.
Öbür tarafa geçelim.
Gel öbür tarafı da damızlığına göster. Götür.
Buraya çıkarayım, burada çek. Burada da damızlıklarımız var. Bunlar da damızlıklarımız.
Güvercin yem ve destek ürünlerinin doğru adresi Turgut Yem, güvercin sevdamızı sundu.